Şehre yakın ekibi olarak Anadolu'nun dört bir tarafını adım adım dolaşmaya devam ediyoruz. Bu haftaki durağımız Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Kızılcabölük Mahallesi. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Hazırsanız hadi başlıyoruz. Kızılcabölük Mahallesi'ne adımımızı attık ve bizi Özay Gönlüm'ün heykeli karşıladı mahallenin girişinde. altmış yıllık hayatına üç bin beş yüz civarında eser sığdıran bir isim. Ege bölgesinin tanınan, sevilen halk müziği sanatçısı, halk ozanı. Yanımızda da Osman abimiz var. Osman Gönlüm, Özay Gönlüm'ün yeğeni kendisi. Osman abi nasılsın?
Ey benim canı gönülden, kursağımın incisi, gözümün zencisi, çılbağım, bağrı yanığım, yitimim, elimin asası, gönlümün tasası, televizyonların aşığı, A Haber'in muhabiri atam. Çok şükür soruyorsun, iyiyim. Sen nasılsın bakayım?
Maşallah. Bir nasılsın dedim Osman abi. Dörtlük mü bu, sekizlik mi?
Ee, rahmetli Özay Gönlüm'ün ninesinin mektubunun bir doğaçlama yaptık, bir dörtlük yaptık. Kızılcabölük'ümüze hoş geldin, şeref verdin.
Çok teşekkürler. Nasıl Kızılcabölük'te yaşam? Neler yapılıyor burada?
Kızılcabölük e, gerçekten yaşanması gereken bir yer. Havasıyla, suyuyla, insanlarıyla. Burada ne yapılıyor? Denizde biliyorsunuz tekstil. Sacağı bacağı gibi e, şöyledir. Babadağ, Buldan ve Kızılcabölük. Bu üçlüdür. Tekstil yapılır. Kendimize özgü yemeklerimiz var. Efendim e, burada çok güzel bir tekstil müzemiz var. Hayvancılık var. Ondan sonra cime, e, meyve, tarımcılık var. Bunları istersen bir gelmişken de bir ekranları taşıver.
Zaten gezip görmeye geldik.
E, o zaman
Çok teşekkürler. Siz de gördük burada, mutlu olduk.
biz de çok mutlu olduk. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. A Haber'e ve Atam'a çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Asmam çardaktan, suyu bardaktan. Bir atı ver de kocaman kız, iliman göbekten, amanın iliman göbekten.
Kızılcabölük aynı zamanda tekstilin de merkezi konumunda ve tekstile dair bir de müze var. O müzenin içerisindeyiz. Yanımızda da Kızılcabölükler Vakfı'nın başkanı Osman abimiz, Osman Erkli yanımızda. Ee, Osman abi, neler var burada? Herhalde anladığımız kadarıyla o e, tekstil ürünlerinin nasıl yapıldığı mı tanıtılıyor bu müzede?
Bu e, bin dokuz yüz kırk, elli, yetmişli yıllara kadar dokumacının başlangıcı ipliğin evreleri var burada. E, o dönem iplikler mahallelerdeki akan çeşmelerde ıslanıyor.
Çeşme var, ıslandı.
Islanıldıktan sonra birkaç sefer e, böyle tokmaklarla dövülüyor. İçerisindeki sarı su e, çıkıyor ve biraz boyanabilecek hale geliyor. Sonra burada e, hangi renk yapılacaksa e, sıcak e, suyla doğal tabii boyalar karıştırılıyor. E, böyle elden geçiriliyor. Değişik renklerde e, boyanmış iplikler çıkıyor. Sonra ıslak olduğu için bunların kurumasını sağlamak amaçlı sırıklar dediğimiz böyle buralara seriliyor. Belli dönemlerde bayanlarımız da evet sırıklar bunlarla döndürüyorlar.
Ha, şunlara sırık sırık deniliyor değil mi bunlara?
E, kuruması sağlanıyor. Kuru, kurulduktan sonra artık ip e, tel tel ayrıştırma haline geliyor. O da burada tezekir dediğimiz e, tezekir, burada çare diyoruz, buraya geçirdikten sonra ipler dolanıyor.
Tezekir.
Dolandığında bobin hale geliyor ve kalemler dediğimiz kalemler üzerine aktarılıyor. Değişik desendeki e, şeyle ilgili. Sonra bu hazırlanmış ürünler çözgümüze geliyor. Çözgüde de de e, imalat yapılacak dokumanın deseni çıkıyor. İşte yirmi tane mavi, on tane beyaz e, desenler çıktıktan sonra buraya aktarılıyor. Aktarıldığında hepsi tel tel bu çözgü vasıtasıyla e, elle çözgü döndürülerekten, evet, döndürülerekten çözülüyor.
Bu şekilde mi döndürülüyor böyle?
Çözülmüş vaziyet getiriyor. Bu ne oluyor? iki yüz metre, üç yüz metre, beş yüz metre belli bir şey geliyor. Tabii e, otomatik, yarı otomatik tezgahlar çıktığında bu bobinlerin üzerine şu anda üç bin beş bin metre e, kumaş dokunabilecek e, çözgüler oluyor. Ama bunlar ilk etapta, evet.
Ama ne güzel siz o geçmişi yaşatıyorsunuz değil mi burada?
Sonra mesela bu bir el tezgahı e, şeysi, çözgüsü. E, o dönemlerdeki el tezgahlarında çözgüler buraya aktarılıyor. Burada.
Eren, Eren gel gel bak.
Burada el, el tezgahında, evet, el tezgahında aktarılıyor.
Eskiden eskiden neler yapılıyormuş değil mi?
Aktarıldığında da insan gücüyle işte e, oturup e, bununla ileri geri yaparak da mekik gidip geliyor kendine göre. Arada eğer süsleme yapabilecek olursa çiçek deseni, motifler falan da koyabiliyor. Fakat buradaki çıkan ürünlerin en büyük şeysi dokuma yapan genç kızlarımızın, teyzelerimizin o günkü ruh hali dokumaya yansıyor. Eğer Psikolojik bir sıkıntıları varsa koyu renkler tercih ediyor.
Öyle mi?
Ha, mesela kız istemelerde de bu tür e, renkler çok önemli. Mesela bir evin bir kızına istemeye geldiklerinde kızın becerisini e, görmek açısından bir işte peşkir doku derlermiş. Dokuduğu renklerden o oğlana gönlü var mı yok mu desenler çıkarmış burada.
Kızılcabölük'te neredeyse her evin içerisinde bir dokuma tezgahı, dokuma atölyesi var ve işte o tezgahlardan da bu ürünler ortaya çıkıyor. Öyle mi Osman abi?
Evet, doğru.
Neler yapıyorsunuz böyle?
Ee, şaheserler var. Ee, her evde dokunan, atölyede dokunan kıyafetleri ünlü modacılar e, sihirli ellerini değdirdiler. İşte Zuhal Yorgancıoğlu, Aybüke Baran, Üçel Moda Okulu, sonra Pamukkale Üniversitesi Moda Tasarım Bölümü öğrencileriyle işte biz sponsor olduk, bizim kıyafetlerimizi elbise haline getirdiler. Ee, her yıl Haziran ayında yapılan festivallerimizde de bunları e, defile olaraktan sunduk. Ayrıca e, dünyaca tanınan Troy filminin kostümleri, Brad Pitt'in şalı ve e, belli bir takım kostümler de burada dokundu.
Burada mı dokun?
Karayip Korsanları'nın e, bazı e, kumaşları burada dokundu. Tabii her e, kesime hitap ediyoruz.
Ama inanılmaz bir el emeği var. İnanılmaz bir işçilik var abi bunlarda.
E, tabii doğru e, bahsettim ya, bizim insanlarımız e, tekstil eğitimi almasa dahi bir e, tekstil mühendisini e, cepten çıkaracak bilgi ve beceriye sahipler. O konuda tabii kendilerini yetiştirdiler. Baba mesleği. Herkes e, doğuyor, büyüyor, eğitim alıyor ama dokumacılığı da unutmuyor. Dokumacılık baba mesleği, kültür de oraya yansıyor. İşte e, bu ürünler vasıtasıyla da biz e, tanıtıyoruz, e, pazarlama yapıyoruz. Son dönemlerde de işte peştemal, ev tekstil ürünleri, e, on, sonra pareolar, e, turizm bölgelerine hitap edebilecek olan ihracat çalışan firmalarımız da var. İşte e, büyük otellere ev tekstil ürünleri de dokuyup e, konfeksiyonu yapıp orayı da ihraç ediyoruz.
Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sizler de bunların tanıtma imkanı sağladınız. Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz.
Şimdi Kızılcabölük'te ne yenilir, ne içilir diye sorduk. Naciye teyzemizin yanına getirdiler bizi. Burada da yöresel yemekler var. Naciye teyze, nereden başlayacağız?
Tarnaşından başlayalım.
Tarhana aşından.
Evet, tarhana başından başlayalım.
Neden tarhana çorbası değil de tarhana aşı bu?
Bu etli olur. Bunu sabahına nohut katarız, şey ederiz.
Bir bakayım.
Öğlen bak nohutu var. Öğlen bir koruz, akşama kadar kaynar bu.
Teyze vallahi eti doldurmuşsunuz ha.
Evet.
Hiç malzemeden çalmamışsınız.
Etli, etli de. Hayır, çalınmaz.
<laughs> Çalınmaz.
Kendimiz yiyoruz zaten, başkasına mı vereceğiz?
Bolca koyuyoruz içine değil mi?
Bolca koruz her şeysine. Bu her perşembe akşamı bizim Kızılcabölük'ün bir yemeğidir.
Kaç saat pişiyor bu?
Bak öğlen koyuyoruz akşama kadar.
Akşama kadar pişiyor.
Evet.
Oo.
Akşama kadar bu beş saat altı saat kaynar bu.
Çok zahmetli.
Çok zahmetli bu.
Bu ne Naciye teyze?
Bu kuru patlıcan dolması. Bu da etli olur.
Kuru patlıcan dolması.
Evet. Bu da etli olur. Ve pirinç veya bulgur koyulur içine. Salça koyulur, sarımsak koyulur, tuz koyulur. Bunu da yavaş yavaş pişirirsen daha güzel lezzetli olur.
Yavaş yavaş pişiriyoruz bunu.
Birden kaynatmayacaksın.
Öyle mi?
Yavaş yavaş tabii.
Ha, yavaş yavaş pişecek.
Yavaş. Yavaş yavaş pişireceksin. Bu da öyle.
Şurada bir et görüyorum. Bu, bu ne bu? Bu, bu kebap mı bu? Nedir?
Bu kebap Kızılcabölük'ün dağlarında yerişen hayvandan olur. Bu çok güzel olur tadı. Hiçbir yere benzemez.
Küçükbaş hayvan mı, büyükbaş hayvan mı?
Küçük baş hayvan.
Genelde küçükbaş olur.
Büyük baş zaten olmaz. Küçük baş, evet.
Bir tadına bak.
Oğlaktan olur. Çok güzel olur. Dağların otlarını yediği için buranın etinin hangisi olsun kurban etler dahi çok tatlı olur.
Yumuşacık.
Evet, çok güzel olur.
Çok güzel.
Yanında koyun yoğurdu var.
Ha, o da önemli. Yo yoğurt da haybeye konmadı oraya.
Ondan beraber yenir. Evet, yoğurdundan beraber ondan yenir.
Bu ne Naciye teyze?
Buna gelin turşusu deriz.
Gelin turşusu.
Evet, gelin turşusu.
Gelinler mi yapıyor bunu? Gelinlere mi yaptırıyorsunuz?
Hayır ya, biz kendimiz <laughs> yaparız. Gelinler yapar.
<laughs> Herkes yapar.
Onlar ayrıldığı zaman kendiler yapar. Şu goruka ezeriz, suyunu sıkar, ha, sarımsağı döver, içini katar.
Onu eziyorsunuz korukları.
Bibere, bibere de közleriz, içini katarız. Bu gelin turşusu. Gördüğünüz şu goruklardan oluyor. Bak şuralar bak, ne güzel.
Hı, bak Eren göster. Bak Naciye teyzem göster.
Bak
Bak koruklar yukarıda.
bu goruklardan oluyor bak bu.
Hazır oradan koparıyoruz. Hop turşusunu yap.
Hemen yapıyoruz.
Ne güzel. Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok sağ ol Naciye teyzem. Şimdi Naciye teyzemin yanından ayrılıyorum. Bir de buranın kaşık helvası varmış. Onu da Naciye teyzenin kızı Kamil ablamız yapıyor. Tabii yapımı bir değişik. Şimdi şöyle Eren bir göstersene. Abla ne döküyoruz şimdi bu? Nasıl bir helvadır bu?
Şer- Şerbetini döküyorum şimdi. Un helvası.
Un helvası mı?
Aynen un helvası diyorum. Köyümüzde nişanlananlara, sözde, nişanımızda, düğünümüzde, cenazemizde hep bu helvayı yaparız.
Öyle mi?
Aynen.
Peki neler var içinde? Şimdi ayrı bir yerde böyle bir e, pişirdik bunu da hala da bu şey kaynıyor.
Aynen. Kaynıyor. Bunun içine unu kavurduk yağlan başka bir yerde.
Ocak yanıyor. Unu kavurduk.
Suyunla şekerini ağdasını başka bir yerde kaynattık. Sonra burada hepsini bir birleştirdik. Helvamız şu anda karıştır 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 böyle yoğunlaşacak, yoğunlaşacak.
Oo, kıvam, kıvamını alıyor şu anda.
Evet.
Az önce böyle sulu gibiydi şimdi.
Aynen karıştırdık.
Bu kaç dakika karıştırılacak bu?
Ee, kıvamını alıncaya kadar karıştıracağız. O belli oluyor zaten. Unlar gidiyor bak şu anda.
Evet evet evet. Tam helva oldu şimdi.
Aynen helva, un helvamız. Meşhurdur bu un helvamız.
Zor mu?
Çok zor.
<laughs>
<laughs> Bayağı e, katılaştı çünkü. Çevirmek bayağı zor oluyor ama.
Tabii katılaşınca daha zorlaşıyor değil mi bu?
Evet. Şimdi kaşık kaşık dökeceğiz biz bunu.
Kaşık kaşık dökeceğiz.
Evet, kaşık kaşık.
Ha, adı, adı oradan geliyor.
Tabii, kaşık helva.
Kaşık helvası.
Aynen. Size göstereyim.
Hadi bir dökelim.
Elindeki mendili yudur sevdiğim yudur. Elindeki mendili yudur sevdiğim yudur. Gönül kimi severse dünya güzeli odur. Gönül kimi severse dünya güzeli odur.
Kameramızın kadrajında yüz yılı aşkın süredir ayakta duran bir bina vardı. Ama konumuzun bununla alakası yok. Çünkü o binanın hemen altında bin dokuz yüz elli üç yılında açılan ve halen daha günümüze kadar ulaşmayı başaran ve faaliyetlerini sürdüren bir yer var. Bir terzi dükkanı var. Onun içerisine girdik şimdi. Halen daha gördüğünüz gibi burada çalışma devam ediyor. Ee, Mustafa Ali abimiz yanımızda. Dedi ki ben on beş yaşında başladım bu işe, yetmiş yaşındayım dedi. Doğru mu Mustafa Ali abi? elli beş yıldır terzilik mi yapıyorsun?
Babam, babam kaç sene yapmış? elli üç sene yapmış babam.
Burada elli üç sene terzilik.
elli üç sene, evet. Babam elli üç sene yapmış. E benimki de aşağı yukarı dediğin gibi elli beş sene.
Maşallah sana. Nasıl, zor mu?
E ya zor değil işte. Meslek kendin biliyorsun. Şimdi terzilik merzilik kalmadı.
Çırak yok.
E, çırak yok. Yok. Babam öleli yirmi beş yirmi altı sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
E, hiç çırak bırak. Hani bir tanesi gelip de böyle böyle benim oğlanı öğret diye gelen olmadı yani. Evet.
Sen de artık yaşatabildiğim kadar yaşatacağım mı diyorsun?
Evet, aynen, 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 aynen.
Gözlükler de takılmış tabii.
Tabii tabii. Gözlüksüz olmuyor. Gözlüksüz olmuyor.
Nasıl, rağbet var mı peki? Ne yapıyorsunuz genelde?
Tamirat yapıyoruz, pantolon dikiyoruz, ceket dikiyoruz.
Onları hala yapıyorsun.
E, yapıyoruz, yapıyoruz.
Böyle ceket diktiren kaldı mı?
Ya, eskisi gibi yok yani. Eskisi gibi yok. O löküzlerine çok çalıştık değil mi Osman? Şu löküzlerine, şu bak.
Sadece özel sipariş mi?
Özel sipariş, evet. Evet. Adam kumaşını getiriyor, biz dikiyoruz.
O zaman kolay gelsin sana.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Dedik ya, Kızılcabölük'te hemen hemen her evin içerisinde, yanında veya bir odasında işte bu şekilde dokuma tezgahları var ve harıl harıl çalışıyorlar. Nurten abla burada. Abla bir kat, kapat da bir konuşalım. Çok gürültü var içeride. Oh, hoş bulduk abla. Nurten abla, nedir bu ses böyle?
Evet, bizim gürültülü tezgahlarımız bunlar. Çok ses çıkarıyor.
Gürültülü mü?
Evet, evet.
Zahmetli mi? Neler yapıyorsunuz burada?
Biraz zahmetli tabii ki. Dokuyoruz. Bunları kesip dürüyoruz. Peştemal dokuyoruz biz.
Şu anda peştemal mi?
Evet, peştemal dokuyorum.
Şimdi orada mesela Eren ip, ipleri görüyor ama bu tarafta
Bu tarafta dokunan malımız var. Şöyle göstereyim.
bakın bunlardan dokunuyor şu anda.
Evet.
Burada e, makinenin üzerinde de aynısı var herhalde değil mi abla?
Aynısı makinenin üzerindekinden dokuyoruz.
Bunlar peştemaller.
Peştemal bunlar bizim. Evet.
Peki bu şeylerini neye göre ayarlıyorsunuz, böyle desenlerini falan?
Desenlerini bizim patronlar ona göre ayarlıyor. Biz de fason dokuyoruz onlara.
Fason dokuyor.
Evet, fason dokuyoruz.
Peki hep böyle makinenin başında durmak gerekiyor mu abla?
Yo, her zaman durmak gerekmiyor. Tel koptuğu zaman zaten duruyor. Atkımız koptuğu zaman duruyor.
Otomatik pilota mı bağlıyorsunuz yani?
Evet, otomatik tezgahlarımız.
O, karşı tarafta da var bir tezgah. Orada ne dokunuyor?
Karşı tarafta da sohru bezi dokuyoruz.
Ne bezi?
Sohru bezi.
Sofra bezi.
Evet, sohru bezi.
Ha, o, o kırmızı beyaz biraz böyle.
Kırmızı beyaz, evet, sohru bezimiz dokudu.
O, onu da alalım. Bir verebilir misin abi onu? Şöyle. Bunun aynısından herhalde.
Evet, aynısından bundan sohru bezi dokuyoruz. Öbürkünde de iki tane dokumamız var. Şöyle bizim buralarda bunlar oluyor.
Peki bir şey soracağım abla. Mesela şu makina tam kapasite çalışırsa mesela bir günde kaç tane peştemal üretir? Bu belli mi böyle adet?
E, yüz tane falan peştemal, evet, çıkıyor.
yüz civarı.
Evet.
Ve aynı zamanda sofra bezi mi?
Üzerini dokuduğumuz zaman evet, sohru bezi de öyle. Evet.
Allah Allah kolaylık versin. Hem sıcak, hem gürültülü, hem zor.
Amin inşallah. Evet öyle. Sıcak da öyle. Uğraş, tabii her şey emek oluyor.
Değil mi?
Uğraşırsan oluyor. Uğraşınca oluyor.
Emeğinize sağlık ablacığım. Çok sağ ol.
İnşallah. Siz de çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun sizden de.
Kızılcabölük denilince akla son yıllarda ceviz de geliyor. Çünkü mahallede yaklaşık sekiz bin dekarlık alanda her yıl tonlarca ceviz üretiliyor ve bunlar ülke ekonomisine kazandırılıyor. İsmail abimiz yanımızda, bir ceviz üreticisi kendisi aynı zamanda. Ben güneşte başladım konuşmaya, kendi gölgede <laughs> bekliyor beni. İsmail abi, nasıl gidiyor çalışmalar?
Öncelikle hoş geldiniz. Çalışmalar üretmeye devam ediyoruz. Kızılcabölük Tekstil'de e, bölgeye hitap ediyordu, ülkeye hitap ediyordu. Şimdi artık tarımda hitap, hitap etmeye devam ediyor.
E, üretimimiz, cevizlerimiz gayet güzel, verimli.
Maşallah ürün fışkırıyor değil mi? Bak, bakar mısınız? Yani her bir tarafta burada böyle.
Evet, bunları e, çocuk gibi baktıktan sonra, evet çocuk gibi baktıktan sonra bu e, verimi alıyoruz.
Çocuk gibi bakıyorsun. Ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur demişler.
Aynen, çok doğru söylemişler. E, Kızılcabölük'te e, Tavas'ta Kızılcabölük e, cevizde birinci sırada geliyor. Üretimimiz gayet güzel. Bu konuda başarılıyız. E, Kızılcabölük'te ayrıca mısır, ayçiçeği, tabii tarımda e, sadece ceviz olarak düşünmeyelim.
Ha, başka ürünler de var.
Mısır, ayçiçeği, kavun, karpuz, kiraz, ayva, e, bunun dışında arpa, buğday, bütün hepsinde üretimimiz var.
Ne ararsak var. Son bir şey daha soracağım. Tabii bu cevizi üretmek zor mu? Şimdi böyle yemesi çok güzel oluyor bunu da farklı farklı şekillerde.
En kolay olanı yemesi. Üretmenin, her şeyin üretmesi zor. Belli bir meşakkat istiyor.
Mesaj verildi.
E, ama biz bu konuda da başarılıyız.
Yani üretimi zor ama yemesi lezzetli.
Lezzetli.
Ee, ne zaman hasat ediliyor bunlar abi?
E, yaklaşık olarak iki ay sonra hasat başlar.
İki ay sonra böyle
Evet, bu cinsine göre değişiyor. E, evet, yerli cevizlerimiz var, Chandler cinsi cevizlerimiz var.
Eylül, Ekim gibi.
E, bunlar cinsine göre hasat zamanı farklı farklı farklılık gösterebiliyor.
O zaman ürününüz bol olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınız sağlık.
Kolay gelsin.
Eyvallah, çok sağ olun. Teşekkürler.
Kızılcabölük'te hayvancılık da önemli bir geçim kaynağı. Mahalle genelinde yaklaşık bin civarında büyükbaş, yine yaklaşık yedi bin civarında da küçükbaş hayvan var. O hayvanların bazılarının sahibi Ahmet abimiz de yanımızda. Ahmet abi, nasıl gidiyor hayvancılık?
Allah'ım şükür e, baba mesleği, dede mesleği devam ediyoruz. E, yani bunların sevgisi başka. Olmasa yapılmaz.
Sevmeden yapılmaz değil mi?
Yapılmaz. Mesela karşıdan gören diyor, e, yoldan geçenler mesela hayat size güzel. Ne güzel buz gibi yaşıyorsunuz ama öyle olmuyor.
Öyle olmuyor değil mi?
Mesela şunun, mesela bu yatağını temizlemesi var, bakımı var, karı var, kışı var.
Bakımı, her şey zahmet.
Her şey zahmetli.
Gerçekten ben hep böyle gidiyorum, dolaşıyorum köyleri, kırsalları. Hakkınız gerçekten ödenmez.
Yani e, gerçekten zor. Bizi anlatılmaz, yaşanır, sadece yaşanır.
Şimdi biz Ahmet abimizle konuşuyoruz. Arkada da Süheyla abla var. Ahmet abimizin eşi. O da e, herhalde süt mü sağıyor koyunları?
Evet, hayvanların sağımıyla şu anda onunla uğraşıyoruz. Sütler sağılıyor. Birazdan ocağa konacak, yoğurt olacak.
Değil mi?
Yani
Kaynayacak, süt olacak, bebeler içecek.
kendimizden, kendimizden çok halka hizmet.
Peki kaç koyun var, kaç keçi var? Sizde küçükbaş var herhalde değil mi?
Ee, toplam iki yüz elli civarında hayvanım var.
iki yüz elli civarında.
Eskisi gibi değil artık. Sayıyı düşürüyoruz. Mera alanlarımız daralıyor.
Ee, yani ormanlar büyüdü, yaylalar eskisi gibi değil.
Gezdiriyor musunuz hayvan?
Göçerlik yapamıyoruz eskisi gibi göçerlik.
Ha, önceden yapıyor muydunuz?
Önceden babalarımız yapıyormuş, amcalarımız, dedelerimiz. Biz artık otuz sene yerleşik düzene geçtik.
Yerleşik düzene mi geçti? Allah kolaylık versin abi. Evet. Abi Kızılcabölük Mahallesi'ni bize anlatın desek ne anlatırsınız?
Kızılcabölük mahallemiz çok sakin bir yerdir. Tekstili vardır. Tekstille yani bu Babadağ'dan da evvelcidir bizim tekstilimiz. Burada her evde tekstil makinemiz vardır yani. Ama şu anda azaldı. Mahallemiz çok güzeldir. Sakindir. İnsanlarımız misafirseverdir. Suylu, sularımız çok güzeldir. Yani bizim bu Denizli'nin en yakın serin olan yeri bu Denizli'nin Kızılcabölük mahallesidir.
Kızılcabölük'te sokaklarda dolaşırken ilginç bir manzara dikkatimizi çekti. Bakın burada ablalarımız var, teyzelerimiz var. Ellerinde ne abla bu?
Sofra bezi.
Sorfa bezi.
Sofra bezi.
Yani sofra bezi. Ne yapıyorsunuz abla bunu?
Sofra bezi.
Böyle bir bir şeyler yapıyorsunuz. Ne?
Düğünleyiyoruz, düğünleyiyoruz.
Düğüm yapıyorsunuz.
Düğün yapıyoruz.
Neden?
Para kazanıyoruz galiba.
Para kazanıyorsunuz.
Değil mi? <laughs>
Ya gerçekten çok ilginç bir uğraş. Evet, ekmek parası için yapılıyor. Herkes böyle, değil mi?
Bizim yaşlılar nasıl vakit geçireceğiz?
<laughs> Değil mi? Nasıl vakit geçecek?
Bunlarınla oylama için işte böyle vakit geçiriyoruz görgülerde.
Ne güzel vallahi böyle e, hani böyle özellikle akşam saatlerinde herhalde, değil mi abla? Böyle oturuyorsunuz kapının önünde.
Konum komşu arkadaş olarak o, ha, konum komşu oturuyoruz işte, sofra bağlıyoruz.
Konu komşu.
Çayımız kahvemiz oluyor yeri geldi mi arkadaşlardan misafir.
Yemek falan da yiyorsunuz. Bu sofra bezleri de hazır zaten.
Evet, altın masaları koyuyoruz, sıraya getiriyoruz, koyuyoruz, yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz. Uykusu gelen gidiyor işte.
Uykusu gelen gidiyor mu? Ablam diyor zaten gece on ikiye kadar oturuyoruz diyor burada.
on ikiye kadar oturuyoruz.
Gözler görüyor mu abla? Bu düğüm atıyorsun sürekli.
Görüyor, görüyor çok şükür.
<laughs> Öyle mi?
Görüyor, benim gözlerim görüyor.
Nasıl yapıyorsun şimdi bunu böyle?
Bak böyle toparlıyor.
Böyle bunun bir şeyi var mı? İlmi var mı bunun?
Bak işte bak böyle. Kıvırdım mı böyle oluyor.
Tabii ablama kolay yani. Bunu böyle yaptık mı oluyor. Değil mi?
Böyle oldum bak.
Bağlasan bir ekmek alacaksın işte on taneye.
O on tane.
On tane bağladım mı ya on beş yer ucuzda.
on taneye bir ekmek.
Bir ekmek. İyi kötü bizleri göre. E bizden aile yok. Ne diyelim adamdan gelini bakmakta. <laughs> Bunlar düğün.
Değil mi? Adamların eline bakmaktansa biz kazanıyoruz değil mi? Seriye bağlamışsınız değil mi abla?
Evet.
İyice böyle alışkanlık olmuş herhalde.
Alışkanlık gari.
Allah kolaylık versin o zaman size. Cümleten kolay gelsin.
Sağ olun. Siz de hayırlı işler.
Sağ ol. Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Kolay gelsin. Şehre yakın ekip olarak bu hafta Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Kızılcabölük mahallesindeydik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.